Değerli takipçiler, tepe açısı kırk sekiz derece olan ikizkenar üçgende mevcut açı dağılımından bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. Tepede kırk sekiz, tabanlarda altmış altı var. altmış altıdan e, özel açılı üçgene geçmek, e, eşkenar üçgene geçmek mümkündür. Dolayısıyla ilk çizimimizi e, bir kenarı A B olan bir eşkenar üçgen kurarak, çizerek başlatabiliriz. Buradan temsili bir eşkenar üçgen çizdim. A B K eşkenar üçgenini. Bu A B K eşkenar üçgende mevcut açı dağılımını kurmaya, görmeye çalışalım. elli dördü altmışa alt tamamlayacağı için alt, on ikiyi biz altı altı parçalamış oluyoruz. Peki A'daki açı dağılımına baktığımız zaman burası kırk sekize on iki şeklinde gelecektir. Onu buraya yazmaya çalışalım. A B K üçgeninde açı dağılımı D'den çizilen doğru parçaları ile A'daki açı dağılımı kırk iki on sekiz şeklinde olmuştur. Peki B'deki açı dağılımı nasıl olmuştur? Bu da elli dörde altı şeklinde olmuştur. O halde K'da olması gereken açı dağılımı ise kırk sekize on iki şeklinde olacaktır. Yani bunu nereden söylüyoruz? Önceki videolarımızda değindik. Mustafa Yağcı üçgenindeki lemma gereği D'yi K'ya birleştirmemiz halinde işte K köşesindeki açı dağılımı da e, kırk sekiz on iki şeklinde gelecektir. Onları dış bölgeye şuraya yazmaya çalışıyorum. Şurada bir on iki derece olacak. Şurada da kırk sekiz derece olacaktır. Peki eş kenarları renklendirirsem dilimizden anlamayanlar özel yapıları daha net görecektir. Şuradaki A B kenarı A C'ye eşit idi. Peki biz A B K eşkenar üçgenini kurduğumuzdan dolayı eşkenarları şu şekilde sembolize etmemizde elimizde bir A C K tepe açısı on iki derece olan bir ikizkenar üçgen var. Yani C'yi K'ya birleştirmemiz halinde A C K üçgenini görebiliyoruz. Onu buraya yazmaya çalışalım. A C K üçgenine bu defada eş olacak şekilde B D K üçgenini B D eksenine göre yansıtarak orada yeni bir ikizkenar üçgen kurabiliriz. Temsili bir çizimdir bu. Şuradaki çizmiş olduğum B K L üçgeni artık e, A C K üçgenine eş olacak şekilde tasarlandı, çizildi. B K L üçgeni. O halde B K L üçgeninde de artık tepe açısı altı derece olacaktır. elli dördün altısını kullandık. Buraya kırk sekiz düşecektir. Peki şimdi yine eş uzunlukları görmeye çalışalım. Bu B K L üçgeninde B D iç açıortay olduğundan dolayı D'nin L'ye uzaklığı ile K'ya uzaklığı eşit olacaktır. Onları şu şekilde sembolize etmeye çalışıyorum.
Burada açı dağılımına B K L üçgeninde devam edecek olursak şuradaki yansımadan dolayı altı on iki açılı üçgenler eş üçgenler. altı on ikinin toplamından on sekizin iki katı şuraya gelecektir. Noktayla göstermiş olduğum D'deki açı artık otuz altı derece olmuştur. Tepe açısı otuz altı derece olan D K L üçgeninde artık taban açılar yetmiş iki olacaktır. Onları dış bölgeye yazmaya çalışıyorum. Peki burada işte kırk sekizi yetmiş ikiye tamamlayan açı yirmi dört derece olmuştur. Şuradaki D K L açısından bahsediyoruz. Bu kez de e, eş üçgenlerin karşılıklı tüm elemanlar eşit olacağından dolayı onu kırmızıyla modellemeye çalışalım. A C K üçgenindeki taban kırmızıyla modellendi. C K ve yine B K L üçgeninde taban kırmızıyla modellenmesi halinde buradan kaleci üçgeninde biz artık e, ikizkenar üçgen olarak kurmuş ve görmüş oluyoruz. L'yi K'ya birleştirecek olur isek bu kaleci üçgenindeki artık taban açıları da otuz altı derece gelecektir. O açı dağılımından. Yani şurası otuz altı olmuştur. Şuradaki açı da otuz altı olmuştur. Çünkü biz e, K'daki tepe açısını sayabiliyoruz. Peki buraya otuz altının gelmesi demek artık yetmiş ikiyi biz e, D L K açısını yetmiş ikiyi otuz altı otuz altı parçalamış oluyoruz. Burada e, A C K üçgeni tepe açısı on iki derece olan tabanları da seksen dört olan bir üçgendi. Şuradaki B K C açısını yirmi dört derece olarak şuraya yazabiliriz. Peki şimdi şu açılara dikkat edelim. Gösterdiğim açılara dikkat edelim. Şurada noktayla göstermiş olduğum otuz altı var. Bir de yirmi dört ve on ikinin toplamından oluşan otuz altı var. Bu otuz altılar artık D C doğru parçasını gördüklerinden dolayı onu şöyle göstermeye çalışıyorum. otuz altılar D C'yi görmüşlerdir. Yani burada artık e, kirişler dörtgeni oluşmuştur. Bu kirişler dörtgenini renklendirmeye çalışayım. İsmi L D C K. Bu bir kirişler dörtgenidir. Bu kirişler dörtgenini renklendirirsem dilimizden anlamayanlar özel yapıları daha net görebilirler.
D L doğru parçası, D C doğru parçası, işte C K doğru parçası ve K L doğru parçası ile oluşan şu sarıyla modellemiş olduğum dörtgen kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde mevcut açı dağılımına girmemiz halinde artık şunu görebiliriz. C L K açısı C L K açısı otuz altı derecedir. Ve bu otuz altı artık C K kirişini gördüğünden dolayı C K kirişinin görmüş olduğu açılardan birisi, şuraya teta yazmaya çalışıyorum. Bu teta açısı da yine otuz altı olmuştur. Şimdi teta'nın otuz altı olması artık şu anlama gelir. D L C üçgeni ikizkenar üçgendir. D L C üçgeninde D L doğru parçası ile L C doğru parçaları eşit olmuşlardır. Demek ki biz buraya da artık e, L C doğru parçasında da eşit sembolünü koyabiliriz. Peki buraya bunu koymakla artık şunu görmüş oluyoruz. E, bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre kirişler dörtgenindeki açı dağılımından artık şunları yazabiliriz biz. Şurada otuz altıları gördük. A C K açısı toplamda seksen dörttü. seksen dördün otuz altısı burada var. Buraya düşen açı miktarı ne olmuştur artık? kırk sekiz derece olmuştur. Peki buradan artık A C B açısının ne olduğunu okuyabiliriz. Buraya da bir isim vermek istiyorum. Hatta buraya beta diyebiliriz. Şu sembolle göstermeye çalıştığım açıya beta diyebiliriz. Bu beta açısını şöyle sayabiliriz. D L C üçgeni taban açıları yetmiş iki derece olan bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı beta'yı sayarken yetmiş ikiden kırk sekiz çıkartarak yirmi dört derece olarak beta'yı bulmuş oluruz biz. Beta'yı bulmakla artık alfayı sayabiliriz. Şu boş bölgeye yazmaya çalışayım. Alfa ve beta'nın toplamı artık çalıştığımız ilk üçgen ikizkenar üçgendi. altmış altı olduğundan dolayı alfa açısı artık altmış altı eksi yirmi dört olacaktır. Alfayı buradan altı dörtten iki, altı ikiden dört, kırk iki olarak bulmuş bilmiş oluruz. Gençler, değerli izleyenler, sizler de farklı çizimler yaparak e, bu açıyı bulabilirsiniz. Eşkenarları bir kez daha e, gözden geçirecek olursak B K L üçgeni bir ikizkenar üçgendi. Buna eş olarak biz A C K üçgenini kurduk. Buradan e, özel yapılardan, kirişler dörtgeninden bilinen açıyı saymış olduk. Umarım anlaşılmıştır.